Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu videoda kapak resmi koymayacağım. Çünkü mesela çok şey bir video değil. Arkadaşlar duyuru yap videosu, koronayı atlatalım neredeyse bir ay oldu. Ama ben video çekmedim. <clears throat> Ama ne oluyor lan? Telefon kastı. Bir yanına. İyiyim şu an. Ya internet yapma ya, neyse. Bayağıdır PUBG Mobile oynuyorum. Brawl Stars'a daha yeni yeni alışmaya başladım. PUBG sardı bu arada diyeceğim. Nublaştım mı acaba? Evet. Öleceğim şimdi. En azından öldürdüm de kromatiğe niye yazıldı? Emizmiş de. Ona niye yazıldı? Bu arada arkadaşlar, yani videolar bu sefer düzenli olarak her cuma gelecek. Bu cuma da yarın da atarım. Hatta direkt cuma günü mü atsam? Dur. Bir saniye. Bayağı bir kastı ya. Ne oluyor lan? Karantinada. Bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Yani maske takmak çok zor bir şey değil. Şimdi diyorsunuz bana bir şey olmaz değil mi? Diyenlerinizin de vardır. Ekran başındaki ben... Lan kasma kasma. Öldür abi. Meme. He, sakın. Kasma oğlum kasma. Yine de bir vurunca mı aklım başına geldi? Gel. Geldi mi? Biraz. Aslında kapatıp açsam olur da video kapanacak eğer kapatıp açarsam. Video kapanmamasını istemediğim için. Yok abi ben gidiyorum. Yapma Sarç. Yapmam. Abi 7 küplüydük ya. Görev falan var mıymış? Görev yok ama bizim sandık geldi. 16. Çıkar mı lan bir şey? Çıkar mı lan? Çıksa bile başlıkta yapmayacağım. Yani belki. Heh, çıkar çıkar. Çıkar. Bu arada Brawl Pass için elmas biriktiriyorum. 169 tane de. Oğlum şu an alamam ki zaten. Almam ki. Niye alayım? Çok kötü. Çünkü Brawl Pass kötü. <clears throat> Hangi karakter alayım? Ve şunu söyleyeyim. Hemen belirti de hastaneye gidin. Tabi test iğrenç ya, test yapması ama. Olsun, ne dese hastaneye gidin ufak bir belirti de. Evde kalın. Tabi bunu ünlüler diyor da ünlülerin evde her şey var. Dışarıyı kal. Bizim evde 2 oda var. 3 oda var. <laughs> Gel buraya. Bunun mermisi ne zaman biter ya? Bitti de doldurdu bile adam. Neyse Allah rahmet eylesin.
Hadi tim olalım. Tim olurum. Allah yanlışlıkla attım. Tamam tim istemez. Uzak durayım ben hele. Tamam ben şimdi bir bayağı bir o bana gelecek, o bana ihanet etme derdinde. Ben de aynı dertteyim. Ama ihanet etsem o değilmiş. Büyük ihtimalle değil. Eğer ama ben ihanet edemem. Edersem de edemem yani. Çünkü alır beni. Şimdi şu Nani'yi alırsak küpleri bana kalır. Dur sen ne dedi? Yapma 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 yap. Yapma yap. Ne aldık? 0. 8. Vurma. Şu Brawl Stars'ta da yazışma gelse çok iyi olur. Böyle maç içinde ama. Maç içinde yazışma olur mu? <clears throat> Maç içinde böyle insanlara yazabilmek. Leon vurma Leon. Vurma. Tamam siz ikinize Allah rahmeti. Gitme. Hayır hayır hayır. Lan Leon'un peşine düşerken. Hiç de denk geliyor mesela. Adını YBC yapanlar var. Laz yapanlar var. Yapmayın abi. Bu arada arkadaşlar elmas kazanma, karakter çıkarma taktikleri yeniden gelmeye başlayacak. Şu ara bir sıkıntılar oluştu. Olabilecek şeyler. Arkadaşlar bu arada Among Us veya PUBG Mobile videoları isterseniz yorumlara yazın. İkinci kanalı ben de istemiyorum artık. Yürü git Pam ya. Among Us'ı ara sıra atabilirim. Güzel oyun. Ama şu İngilizleri kandırmak kolay oluyor. Türkleri zor. Türk olduğum için demiyorum ama Türklerde katil olduğumdan 12 saniye. Aslında öyle değil. Hayır abi şöyle tipler var. Mesela ne olursa olsun sana veren. Onları da ben de o tiplerdenim. Şu karakter de çok güzel olmuş. İnşallah bana çıkar. Emz yürü git Emz. Emz ben senin ananı bacını sana gireyim ben. Tövbe ya. Bu arada arkadaşlar gözünüzün önünde yeniden kulüp açacağım. Şu an açmayacağım. Şu an izlemeyenler vardır.
Şu an izlemeyenler hala vardır. Başlık tabii koronavirüsü atlattım olacak. Bir ay önceden. <laughs> Tabii bir ay sonra video çekiyorum ben. <clears throat> Arkadaşlar sizin yakınınız veya kendiniz korona olduysanız yorumlara yazın. Olanlara geçmiş olsun, olmayanlar maskenizi takın öyle dışarı çıkın. Maskenizi takın öyle dışarı çıkın olmayanlar. Bro Allah rahmet eylesin sana. Oynamayı unuttum lan. Oynamaya oynamaya. Ay ne ulti elime geldi. Ulti elime geldi. Çekil oradan Dynamike. Vurma. Vuramazsın zaten. Vurma. Vurma vurma vurma. Vurma. Heh. Geber. Hesaplaşma. Bu bizi alabilir. Yürü git oradan. Yok ya abi vurma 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 lütfen vurma. Git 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 git. Yürü git. Salak. Öleceğim lan. Gelme lan gelme gelme gelme. Bak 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 bak. Dur tamam. Eninde sonunda göreceksin. Hayır hayır hayır. Ya ben elimin 6 8. Ben o elimin ta gelmişini ta geçmişini 7 sülalesine başlayayım. Neyse ben mega uçuk geleceğim diyeceğim de yanlış yerde durdum. Dur şu 4 maç daha kazanayım diye. Neyse arkadaşlar ben videoyu bitiriyorum. Görüşürüz, bay bay.